Evet, geldik e, son yapımızla, son tense videomuzla future yapılara bakacağız. E, future yapıları nelerdir, nelerde kullanılır, bunlara detaylıca inceleyeceğiz. Buyurun geçelim. Şimdi future simple dediğimiz zaman biz zaten bunu Türkçeden de biliyoruz. Bu neydi? Ecek, acak ekleriyle yaptığımız gelecek zamanı belirten çekimlerdi. Hocam bundan ben neyden bahsediyorum? Gelecekten bahsederken kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum bunu? Will arkasından fiili yalın versiyonda kullanarak yapıyorum bunu olumlu cümlelerde. Olumsuzlarda nasıl yapıyorum? Won't şeklinde. E bunda açılmış versiyon nedir zaten? Will not ifadesidir. Gene fiilin yalın halde kullanacağız. Bu şekilde kullanıyoruz. Ecek acak anlamına gelen ifadeyi. Nelerde kullanıyorum ben bunu? Tahminlerde kullanıyorum. Expectations yani beklentilerde kullanıyorum. Hopes yani umutlarda kullanıyorum bu yapıyı. Ne demişiz mesela? He will become the greatest player of all time. O tüm zamanların en iyisi, en iyi oyuncusu veya olacak diye söylemişiz. Buraya da resmini koymuşuz olanın. Ronaldo'cular alınmayın. Gerçek belli. <clears throat> Tüm zamanların en iyisi, en iyisi olacak diye söylemişim. Onu da nerede veriyorum? Buradan vermiş oluyorum. Will become olacak diye söylemişiz. Aşağı indim. Bu pardon, yukarıda neyden bahsediyor bana? Bir beklentiden bahsediyor değil mi? Olacağını bekliyoruz gibisinden. Yani bu tahminine de umuda da verebilirsin bu yapıyı aslında. It will be harder than we think. Yani düşündüğümüzden düşündüğümüzden zor olacak diye söylemişiz. Yani burada ise büyük bir ihtimalle tahminden bahsetmiş oluruz. It will be harder than we think. Yani düşündüğümüzden zor olacak diye söylemişiz bunu. Peki hocam bu yapılar nelerle kullanılıyor? Dikkat hemen. Bir kere tomorrow kelimesiyle kullanılır. Yarın anlamında. Later sonrası. İşte gelecekteki net tarihlerde kullanılır. Gelecek sene gibi ifadelerde kullanılır. İki hafta içinde gibi kullanılır. Hocam before long ve between a month'a dikkat ama bak buralara dikkat. Çünkü before long'u görünce öğrenci past tense'miş gibi düşünüyor. Ama bu before long yapısı çok geçmeden anlamına gelir. Çok geçmeden anlamına gelir before long ifadesi. Long before'la veya normal before'la karıştırmayın bunu. Before long çok geçmeden anlamına gelir. Artı olarak şurada between a month ifadesi var. Bu da bir ay içinde demek.
Bir ay içinde borçlarımı bitireceğim gibi düşünebilirsiniz burada. Hani bir ay içinde yapacağım, edeceğim gibi kullanımı vardır bu yapının. Bunun dışında e, kelimeye gelmeden önce ben size hemen şurada e, bir şey göstereceğim. Çok kısa hemen. Şöyle boş bir sayfa açayım. Bu yapı, e, will'li yapı, yani şöyle yazalım. Future continuous kullanımı da vardır bunun. Aynı zamanda da future perfect kullanımı da vardır. Bunları da bilmekte fayda var. Mesela hocam bunu nasıl yapıyorsun? Öznelerden sonra, yani subject dediğim şey de özne anlamına geliyor. İşte I, you, we, they vesairesi. Bunun arkasından will be verb ing kullanarak yapıyorsun bunu. Hocam bu da nasıl çevrilmiş oluyor karşımıza? Yor olacak diye söylemiş oluruz. Ya bunu nasıl kullanabiliriz? Mesela bir örnek yazalım şuraya. Diyelim ki at this time tomorrow, yarın bu saatlerde he will be sleeping diyebiliriz mesela, değil mi? Yarın bu saatlerde o uyuyor olacak. Geçmişte o anda yapılan eyle, gelecekte pardon. Gelecekte o anda yapılan eylemlere biz ne kullanıyoruz? Future continuous kullanıyoruz. Buna dikkat. Onun dışında bir de future perfect yapımız var. Bu da mış olacak diye çevrilir karşımıza. Ha, bunun kullanımı çok kolaydır aslında. Bunu tespit etmek, bunun e, gelmesi çok kolaydır. Çünkü ne ister biliyor musun bu yapı? By kelimesini ister. O da nasıl ister? İki versiyonda ister. Birincisi by arkasında gelecek tarih olduğu zaman future perfect kullanıyorum. İkinci yapım ise by the time'la birlikte kullanıyorum. By time ben sana söylemiştim, hatırla o videoyu. Şimdi gelecek yapıdan bahsedelim. By two thousand fifty diyelim, tamam mı? Robots will have conquered the world diyelim. bin dokuz yüz elli itibariyle robotlar dünyayı fethetmiş olacak diye söylüyorum. Peki hocam bunun kullanım yapısı ne? Subject arkasından will have verb üç kullanımıdır. Onun başka da bir kullanımı yoktur. Bunları da bilmekte fayda var. Özellikle şurayı bilirsen e, ne olur ne olmaz sorularında halletmiş olursun. E, onun dışında hemen şeye gelelim. Be going to ifadesine gelelim burada. E, be going to'yu aslında biz will ile birlikte çok karıştırıyoruz. Yani bu ortaokuldan bize de bir geliyor zaten bize sürekli. İşte will mi gelir, be going to mu gelir bilmem ne falan. Ya bu kadar fazla detaya gerek yok. Burada ben size temel mantığını öğreteyim. Size yetecek kadarını öğreteyim yeter. Şimdi be going to dediğim ifade planlanmış, kesin olması beklenen eylemlerde kullanım. Yani gerçekleşme olasılığı gerçekten yüksek olan eylemlerde kullanıyoruz biz bunu. Nasıl kullanıyoruz peki hocam? Şu şekilde.
I'dan sonra am, we, they, are'dan sonra pardon, we, they, you'dan sonra are, he, she'den sonra is geliyor. Arkasından da going to fiilin birinci hali şeklinde veya yalın hali şeklinde kullanmış oluyoruz. Bunun kullanımı böyle. Şuradaki be'yi veya genel olarak herhangi bir be'yi asla tekil şey yapmıyoruz. Çekinlenmeden kullanmıyoruz zaten. E, bu yapı nerede kullanılıyor hocam? Gelecek planları ve niyetler için kullanılır. Niyet belirtir bu. E, hocam o nasıl oluyor mesela? Şu şekilde oluyor. They are going to get married one year later. Yani bir sene sonra evlenecekler demiş oluyorum. Get married ise evlenme anlamına geliyor. Şimdi bir sene sonra evlenecekler. Yani burada aslında nikah tarihi önceden alınmış gibi düşünebilirsin bunu. Tamam mı? Hani her şey hazır, belli. Sadece o gün bekleniyormuş gibi. Yani kesin böyle planlanmış bu eylem. Oradan bunu çıkartıyorum. Kesin bunlar evleniyor. Garantileri var. Düğün nikah tarihi alınmış gibi düşün. E onun dışında şurada aşağı indirdim. I am going to be most famous person in the world demiş. Yani en ünlü insan olacağım diye söylemiş oluruz. Bu da aslında bir şekilde planlar. Mesela düşünelim Arda Güler transferinin açıklanmasının beş saat öncesinde bu cümleyi kullanmış olabilir. En ünlü insan olacağım diye söylemiş. Hani nereden biliyor bunu? Transferi açıklanacak beş saat sonra o görüntüleri girilecek oraya. Oradan biliyordur yani diyebilirsin mesela yani. Biraz daha böyle kesinleşmesi muhtemel olan eylemlerde be going to kullanıyoruz biz. E onun dışında keywordleri zaten burada gelecek belirten ifadelerde keywordleri bunlardır. Ha şey olabilir. Ee, bazen e, past yapıda da kullanılabilir bu be going to yapısı. O zaman da geçmişte yapacak, yapması kesinleşen eylemler, geçmişte hani şu şöyle olacaktı dediğimiz eylemlerde kullanıyoruz. O zaman da was were artı e, going to verb bir ifadeleri veya verb sıfır diyelim, daha şey olsun. Şu şekilde kullanılabilir. Bunu da dikkat edelim. Sadece e, gelecek anlamı yoktur. Was were artı going to ile de past yapı yapılabilir. Onun dışında gelelim buradaki kelimemizi yazalım. Vulnerable to e savunmasız anlamına gelir. Yani bir şeye karşı savunmasız anlamına gelir bu. Ve bunun da eş anlamlısı olarak ben buraya susceptible to yazabilirim veya sensitive de yazabilirim. Buralardan da e, şey yapılabilir. E, çıkarım yapılabilir. Evet. Aa, tense'lerimiz bitmiş. Güzel. Arkadaşlar tense bitti. Bir sonraki videoda soru çözümüyle karşınızda olacağım. E, şimdilik hoşça kalın. Esenlikle kalın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.